Herkese yeniden günaydın. on iki Eylül iki bin yirmi iki Pazartesi sabah suyuna geldik. Onur'la birlikteyiz. Şimdi gün henüz ağarmadı. Şu sıraya kadar birkaç tane yaprak aldık. Hava biraz daha aydınlansın. Diğer detayları size vereceğim. Oltası suda olan herkese rast gelsin. Takır takır balık alıyorum. Evet, bu sabah spin takımını getirmedim. Dalga düşük diye daha hafif takımlarla avlanmayı tercih ettim. İyi de olmuş. Birkaç tane yaprak geldi. Evet, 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 evet. Güzel bir balık geliyor şu an. İma aldente atıyorum ben. Onur kaşık atıyor. Bu güzel balık Onur. Bu güzel balık. Bayağı bir zorladı. Evet. Evet arkadaşlar. İma aldente bir lüfer. Onur Bey. Bugün böyle arkadaşlar. Bugün hafif takımlarla geleceğim dedim. İlk balığımızı aldık. Havaya koyulacak ilk balık. Aldente'yi iki türlü kullanıyorum ben. Ya kısa jerkler veriyorum ya da biraz daha seyrek aralıklı jerkler vererek çekiyorum. Bu şekilde balık aldım. Fakat biraz mesafe yapmak lazım. Çünkü bu balık şu tarihlerde pek yakınımızda olmuyor. Bu atıştan sonra farklı bir sahteye geçelim. Evet, bir vuruş daha aldım. Bu sefer kısa jerkler vererek çekeceğim. Ah, yine vurdu.
Açıkta vuruyor hep.
Yok, çok açığa atıyor.
Ha?
Çok açığa atıyor.
Sahteni küçült. Şimdi ben aldenteyi kullanıyorum. Onur da çakma aldenteyi kullanıyor.
Bir yandan hocam bu test gibi oldu sanki. Sen orijinal, ben çakma atıyorum.
Ha, test gibi olması için merada biraz fazla balık olması lazım ama belki girer.
Çakma alden de çok bir iş yapacak. Test ediyoruz bakalım. Sen bir sarı kanat aldın. Bizde daha tip yok.
Ben gerçek aldente kullanıyorum şu an. Ki sahtesini asla kullanmam. Onur'da da şu sıralar piyasada dolanan çakma aldente var. O henüz onunla hiç balık alamadı. Var mı vuruş hiç?
Bu şeyle aldım, tredemle.
Birkaç dakika daha bununla atacağım da vurmazsa kaşığa döneceğim. Açıkta arayacağım balığı.
Yalnız oynak var. Balıklar atlıyor.
Nerede?
Önünde.
E hani kaşıkla da gidiyordu. Bulunduğumuz merada üç dört tane yaprak, bir tane de güzel lüfere dönük sarı kanat aldım. Fakat balık güneş doğdukça açığa çıkıyor. Bu yüzden kaşığa döneceğim tekrar. Hemen takım bilgisinden bahsedeyim size. Fujin Boreas bir yirmi iki altmış bir kamış. Shimano Stradic iki bin beş yüz F L makina. Shimano Kairiki sıfır sekiz ip. Şimdiye kadar alınan balıkların tamamı ima aldente. Şu an kullandığım kaşık Hansen Pilgrim on gram balık. Evet. Çino Çino. Evet, Onur da balık kandırmayı başardı. Ryuji midir, Ryobi midir nedir onu çıkardıktan sonra Onur balık almaya başladı.
Evet, aynen.
Şimdi bir vuruş aldım. Yaprak vuruşu ama hafif geldi.
Bulunduğumuz bölgede yaprakların olması bir ipucu olarak görünüyor benim için. Çünkü sabah başlarken yaprak yaprak, ondan sonra güzel bir balık geldi. Evet. Bir yaprak daha. Bu sefer kendi düştü. Yaprakların arkasında lüferler olacağını tahmin ediyoruz. Bu yaprakların peşine gelen. İnşallah da öyle olur. Bir tane almayı başardık. Genelde suyun hareketli olan kısımlarını olta atmayı tercih ediyoruz. Gördüğünüz gibi deniz oldukça yatık. Fakat ara ara küçük dalgacıklar var. Bu dalgacıkların olduğu bölgelerde olta atmaya çalışıyoruz. Çünkü balıklar genelde bu dalgaların arasında geziyor. Hemen önümde oynak var. Yakın bir atış gerçekleştiriyorum. Sahteyi değiştirecektim. Oynağı görünce zaman kaybetmeyeyim dedim. Yakın bir atış yaptım şimdi. Oynağın içinden geçiriyorum. Geçiriyorum. Evet. Balık hala oldukça nazlı. Aldente ile devam edeceğim. Oo, önüm çok fena karıştı arkadaşlar. Hemen oynağın içine attım. Bakalım ortalığı karıştıran kefal mi, çinekop mu? Kefaller. Onların yanına bir şeyler gelir şimdi. Ah, geldi. Bakın. Evet, aldente. Takip. Güzel bir yaprak. Salalım. Kıyıda vurdu. Dikkat ediyorsunuzdur. Şu an aldenteyi atarken kamışta küçük jerkler veriyorum. Zaman zaman da bu jerkleri böyle uzatıyorum. Her iki aksiyonda da Bu sahte balık alıyor. Evet, suyun üzerinde hareket gördüm. Namı diğer oynak. Şimdi o oynağın sağından ve solundan, etrafından sahteyi yüzdüreceğim. Siz de meraya geldiğiniz zaman gözünüz suda olsun. Su üzerinde bir hareket gördüğünüz zaman o yöne doğru olta atmaya çalışın. Çünkü çoğu zaman balık alıyorsunuz bu şekilde. Güneş doğdukça balık biraz daha açıkta olacak. O yüzden daha uzağa giden sahteler seçmem gerekiyor. Fakat aklınızda bulunsun, mesafe yapmak avantaj. Ama siz yirmi gram, otuz gram atabilen bir kamışla mesafe yapmak için çok daha ağırını tercih etmeyin. Çünkü kamışla sahtenizi uzağa atmak ne kadar önemliyse attığınız sahteyi düzenli bir şekilde aksiyonunu bozmadan geri çekebilmek de önemli. Attığınız sahteler ağırlık olarak makinenize, kamışınıza uymuyorsa uzağa da atsanız onunla balık yakalamak zor olur. İmkansıza yakın olur. Şu sıralar yaprakların arkası lüfer olabiliyor. O yüzden yaprak aldığımız meradan ayrılmak istemiyorum. Öyle sizle konuşurken çat diye lüfer oltaya yapışabiliyor. Genelde yaprakları aynı anda alıyoruz. Bu da balıkların sürü şeklinde önümüzden geçtiğini ya da önümüzden uzaklaştığını gösteriyor bana. Onur yaprak aldığı zaman muhtemelen bana da gelecek diyorum ve geliyor. Bu sabah sadece bir tane güzel balık kandırabildik. Bu da Allah'tan elimizde aldente varmış. Bu sabahki avda on gram kaşık ve ima aldente kullandım. Aha, önümde oynak var. Oynağın üzerinden sahteyi geçirelim bakalım.
Şunu çıkarmak istiyorum ya, öyle atacağım da.
Çıkarma ya, niye bozuyorsun orijinalini?
Ne orijinali?
<laughs> Evet, bir yaprak daha düşürdük. Bugün Karasu'da yağmur bekleniyor. Yağmur önü balık bol olur efsanesi bugün için rafa kalkmış durumda. Çünkü bol değil. Yenecek bir tane balığımız var. Bir sürü de geriye saldığımız yaprak var. Öyle bir sirkülasyon yok. Şu an yetmiş sekiz sarım bir makine kullanıyorum. Durgun sularda özellikle düşük sarımlı makineler tercih ediyoruz. Sizler de böyle yapın. Çünkü durgun sularda daha küçük sahteler atıyoruz. Küçük sahteleri de yüksek sarımlı makinalarda atmanın pek bir anlamı yok. Durgun havalarda neden küçük sahte? Durgun havalarda deniz düşük oluyor. Daha alçak oluyor. Büyük sahte attığınız zaman kaşık ya da jig, bunun kuma saplanma ihtimali çok yüksek. O yüzden küçük ve hafif sahteler tercih ediyoruz. Kuma saplanmadan yüzebiliyor. Bir de bir başka sebep, berrak sularda balık Etrafını daha iyi görüyor. Sizin kullandığınız büyükçe bir maket ya da kaşık balığa çok balık gibi gelmiyor. Kandıramıyorsunuz yani. O yüzden bu tavsiyede bulunuyorum. Ha, sizlere anlattığım şeyler, vermeye çalıştığım bilgiler de şu. Hani işte bir kitaptan okunarak gelinmiş, birilerinden dinlenerek gelinmiş bilgiler değil. Genelde balık tutarken yaşadığımız tecrübelerin bileşkesi bunlar. Hani biz şahsen sizlere merada yaşadıklarımı aktarıyorum. Meralarda ne yaşıyorsak sizlere onu aktarıyorum ve bizim meramız her gün değişik. Bir gün dalgasız, bir gün dalgalı, bir gün çok yüksek, bir gün rüzgarlı, bir gün çamurlu, akıntılı derken pek çok farklı versiyonda olta atıyorsunuz. İşte oradan geriye kalanları size aktarmaya çalışıyorum. Şu balık oynakları derken şunu da söyleyeyim. Suyun üzerindeki küçük kıpırtılar balık geleceğinin habercisi oluyor. Ama böyle olta atıyorsunuz. Herhangi bir yerde bir kefalin keyifli atladığını, zıpladığını gördüğünüz zaman bu balık oynağı değil. Fakat yine öyle bir kefalin telaşla zıpladığını görürseniz işte o bir balık oynağı. Onun peşinde avcı bir balık var anlamına gelir. Ve orada biraz zaman harcamak gerekiyor. Şu an kefal sürüleri de meraya girdi artık. Böyle kefal sürüleri etrafınızda rahat rahat gezdiği zaman avcı balık bulunmadığı anlamına gelir. Fakat avcı balıkların oraya yaklaşacağı anlamına da gelir. Tabi bu avcı balıkların buraya yaklaşması ne zaman olur? Bunu kestiremiyorum. Ya ne çakıldım burada. Oo. <laughs> Evet, Onur bir balık daha.
Ee, alalım.
Neresi? Lüfer mi almışlar?
Yok, lüfer değil. Alıyorlarmış ama almışlar yani.
Hadi gidelim. Islandım.